ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Tab Gıda'dan, Marvel'den, Reeder'dan ve Kale Seramik üzerine videomuz olacak. Öncelikle Borsa İstanbul'da değerlendireceğiz. Öncelikle Tab Gıda'dan başlayalım arkadaşlar. Çünkü Tab Gıda bugün her gün aşağı aşağı sürerken bugün bir tık yukarı doğru sürmeyi başardı. 168 liraya getirdi son fiyatını. Elinde hala 9 lotunu muhafaza eden arkadaşlara 342 lira karlılık vaat ediyor. Arkadaşlar Tab Gıda'nın biliyorsunuz çok yeni bir tahta olduğu için yukarılarda çok hedefim büyük yani öyle söyleyeyim. Gıda sektöründe olan BİM Market olsun, ondan sonra Migros Market olsun, bunlar hep 300 liranın üzerinde seyreden tahtalar. Gerçekten değerli, özellikle Migros 350 lira civarında falan galiba. Tab Gıda'nın da bunlara eşdeğer olarak bunlarla rekabete girebileceğini düşündüğüm için arkadaşlar elimde hala 9 lotumu muhafaza ediyorum. Aslında buralar eklenebilir seviyelerdi. Ama nakit olmadığı için bakıyorum, kademe yapmak her zaman önemli. Bakalım hayırlısı olsun. Evet, bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Marbl. 6. tavanını tamamladı arkadaşlar Marbl bugün ve son fiyatını 19 lira 39 kuruşa getirdi. Tavanda bekleyen lot sayısı 19 milyon 451 bin 405 arkadaşlar. Bu hala tahtanın rağbet gördüğünü gösteriyor. El değiştirme sayısı falan çok olabilir arkadaşlar ama önemli olan tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı kağıdın hala ne kadar rağbet gördüğünü, hala insanların kağıtları ne kadar toplamaya çalıştığını şirketlerin gösteriyor arkadaşlar. Tavanda da 19 milyon 451 bin 405 lot var. Hala yani bu haftayı tavan tavan serisiyle kapatacak. Haftaya da önümüzdeki pazartesi de tavan olarak devam edebilir yani öyle söyleyeyim. <clears throat> Gayet muazzam bir gidişi var. İlgi de gören bir tahta, öyle söyleyeyim yani. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Reeder'a geçelim. Reeder gerçekten bugün şov yaptı diyebilirim arkadaşlar. Çünkü Reeder'ın tavanda bekleyen lot sayısı 11 milyon 676 bin 346 arkadaşlar. Bununla iki tavan daha gidebilir görünüyor Reeder. Gerçekten bugün acayip bir ilgi vardı Reeder'a. Kap haberleri falan yayınlanmıştı. Bunun üzerine arkadaşlar abi bu kap haberi nedir ne değildir falan dediler. Arkadaşlar gelen kap haberi şirketin sermaye arttırımıyla alakalıydı ki bu zaten taahhütleri arasında vardı. Yani şirket taahhütlerini yerine getirmeye devam ediyor. Bunu da pozitif olarak yansıttı tahtalara. Ve tavanda bekleyen lot sayısı gerçekten çok fazla arkadaşlar. 11 milyon 676 bin gerçekten müthiş bir rakam. Yani yarın da tavana dayayacak gibi görünüyor sırtına arkadaşlar.
Dün döküldüğünde biliyorsunuz %7-7,5'luk bir dökülme yapmıştı. 20 tane ben ekleme yapmıştım. Bu bir fırsat olabilir arkadaşlar dedim. Yani bu fiyatları bir daha göremeyebiliriz diye. Fazla param yoktu. Bir 20 tane ekleme yaptım. İyi ki de yapmışım. Görüyorsunuz oradan yukarı döndü, basıyor gidiyor. Çanak formasyonunu tamamlamıştık biz, hatırlarsanız hemen çanak formasyonuna bir göz atalım arkadaşlar. Evet, çanak formasyonuna baktığımızda arkadaşlar zaten daha önceden konuşmuştuk. Bu çanak formasyonunu tamamladıktan sonra bu kağıt yukarı doğru basar gider arkadaşlar diye daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar burada çanağı tamamladıktan sonra yukarı basıp gitti. Yani adeta şov yaptı. 29 lira 56 kuruşa kadar çıkmıştı ve oradan ne yaptı? Geri çekilme yaptı. Dedim ki kar satışı geliyor arkadaşlar. Şirketler kar alacaklardır. Çünkü bu şirketler 17 liraya kadar indiğinde orada elinden geldiğince bütün kağıtları topladılar arkadaşlar. Yani artık buradan yukarıya sürerken de ne oldu? Herkes aha bu kağıt uçuyor deyip içine atladılar değil mi? Satın aldılar ve yukarıdan yeniden bir kar satışı, bir ayı tuzağı gelmesi normal demiştim. Düzeltme hareketini, karını aldıktan sonra şirketler yönünü yeniden yukarıya dönebilir dedim. Ve dün %7'lik geri çekildiğinde 20 tane hemen ben de aldım arkadaşlar. Ne dedim? Bu bir fırsat olabilir. Bir daha bu fiyatları da göremeyebiliriz dedim. 20 tane ekleme yaptım ve bugün hemen yönünü döndü ve yukarı doğru bastı gitti. Artı 20 kar ederek bugün tavana dayadı kendini, bana artı 20 <laughs> kar ettirdi. Ve tavanda bekleyen lot sayısı gayet muazzam arkadaşlar. Bu da yarın yine tavan çekme ihtimalinin çok yüksek olduğunu gösteriyor bize. Yarın da yüzümüz gülecek gibi görünüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şurada görüyorsunuz tavan yeri indi. Düzeltmesini yapıp yani kar satışı aldı şirketler ve yeniden yukarı doğru yönünü döndü arkadaşlar. Şu anda tavanda bekleyen lot sayısı 11.676.346. Gerçekten muazzam. Gerçekten arkadaşlar yatırımcısının yüzünü güldüren bir şirket görüntüsü var. Verdiği taahhütleri böyle tıkır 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 yerine getiriyor. Gerçekten geleceğe yatırım gibi bakmaya başladım artık, öyle söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, şimdi Kale Seramik'imize geçelim. Kale Seramik'te arkadaşlar bugün size ekleme yaptığımı söylemiştim. Son fiyatı 74 lira 70 kuruş. Gerçekten bugün bizi üzdü diyebilirim biraz. Yani ben üzülmedim de açıkçası. Ama tabii yukarıdan fiyatlanmış olan arkadaşlarımız üzülenler var. Psikolojisi bozulanlar var. Bana göre kağıt normal, güzel yerlerde, yani öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ve ben bugün topluluğumda paylaştım. 20 lot daha ekledim dedim arkadaşlar. Patates soğan portföyüme domates de ekledim yazdım. Evet, şu anda satılabilir adetim 220 tane oldu. Biliyorsunuz 100 tane vardı. Gülüyordu herkes. Sonra 150 yaptık, 170 yaptık, 200 yaptık. Şu an 220 yaptık ve hala kârdayız.
Hala kârdayız. Bu önemli arkadaşlar. Videolarda sürekli size anlatmaya çalıştığım şey şu. Maliyet her şeydir diye defalarca kez söylüyorum arkadaşlar. Böyle birdenbire bir kağıda abanayım dediğin zaman mevcut fiyatı sen şuralardaysan birdenbire abandığında, yani çok fazla lot aldığında hemen mevcut fiyatın oraya gelirsin. Orada bir düzeltme, hafif bir düzeltme yaptığında haydi zarardasın. Komisyon tanı. Senin maliyetinden %10 yukarılarda falan olsun hep. O düzeltme hareketiyle senin oraya kadar inmeyip geri dönebilir. Bir şey tanı yani kağıda. Böyle birdenbire abanıp da değil. Ne diyorum hep? Kademeli hareketler önemlidir. Kademe yapmak önemlidir. Maliyet önemlidir. Bakın ben hep kademeli yapıyorum. Cücük kadar orada 50 tane lotum vardı. 220 taneye getirdim lotumu ve hala kârdayım. Kademe kademe fırsat geldiği yerlerde bakın buralar fırsat olabilir diyorum. Mesela 70 liranın altına inmeyeceğini düşünüyorum fiyatını arkadaşlar. Ne zaman böyle 76 hani benim var ya 76'nın üzerine ben okeyim arkadaşlar falan diyorum. 76'nın üzerine okeyim, oradan yukarı giderse izlerim bu kağıdı diyorum. Ama 76'nın altına çekildiği zaman 76 ile 70 arasındaki bölgelerde ekleme yaparım diyorum. Çünkü 70'in altına çekmiyor abi. 76'nın üzerine de gitmiyorsa buralarda yatay hareketler yaparken elimden geldiğince ekleme yapıyorum. Çünkü bir gün o kanaldan çıkacak yani. 80'in üzerine atıp bir gün basıp gidecek. Böyle satanlar arkasından baka kalacak. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yeni kağıt hiçbir zaman geride kalmaz. Diğer şirketlere falan bakın. Kale Seramik gerçekten çok ciddi bir şirket arkadaşlar. Ben öyle bakıyorum. O gözle bakıyorum. Yani bazı şirketlere mesela Mekabeton nasıl böyle övüyoruz değil mi? Mekabeton acayip bir şirket falan bilmem ne diyoruz. Halbuki bakıldığında Mekabeton'un şirket değeri 4,5 milyon falan. 4,5 milyar şeyinde. Mesela MHR Gayrimenkul'ün bile 5 milyar şirket değeri var. Ama devasa işler yapan, yurt dışına satışlar yapan Mekabeton'un şirket değerine bakıldığında 4,5 milyar yazıyor. Ama Kale Seramik'in şirket değerine baktığında 40 milyar. Arkadaşlar 4,5 milyar nerede? 5 milyar nerede? Adamların şirketinin değeri 40 milyar. Yani gerçekten ağır bir tahta falan diye bahsediyorum. Çok şey yapmıyor kimse ama hani tamam bezdirdi. Bu bezdirme de tahtacıların numarası. Öyle söyleyeyim. Aşağıda hala bezen insanların kağıtlarını toplamaya çalışıyor tahtacı. Sen nasıl böyle bir stratejik bir oyun yapayım da güzel hamleler yapayım da para kazanayım diyorsun ya. Tam onun ters orantısında tahtacı da yapıyor. İnsanların psikolojisini bozup kağıtlarını toplamaya çalışıyor. Hala topluyorlar. Ve başarıyor da yani. Birçok kardeşimi ben gördüm yorumlarda. Ben vazgeçtim, pes ettim ben artık abi sattım. Bu tahta sürünüyor, nalet gelsin falan. Bugün yorumlarda da gördüm böyle şeye, hisseye nalet olsun abi diyen yorumlar vardı.
Tahtacı sabrını zorluyor. İsterse sürer basar gider yukarı. Ama mümkün olduğunca insanların sabrını tüketip kağıtlarını elinden aldıktan sonra yukarı sürecektir Kale Seramik'te. Öyle söyleyeyim. Şurada hemen bakın 75-20 fiyattan 20 tane daha ekleme yaptım ve hala kademeli ve güzel yerlerden alım yaptığım için hala gördüğünüz gibi 800 lira kârdayım arkadaşlar. Satılabilir adetimi 220 lira, maliyetimi 71 lira 6 kuruşa getirdim. Şimdi arkadaşlar 70 lira da benim sınır yani. 70'in altına çekilmeye kalkarsa daha fazla alırım. <laughs> Hem maliyeti aşağı çekmek var, hem de daha fazla lot sayısına sahip olmak var. Bunlar avantaj arkadaşlar. Böyle şeyleri gözetin lütfen. Şimdi hemen Kale Seramik'in grafiğini de bir göz atalım arkadaşlar. Evet, grafiğimize geldiğimizde arkadaşlar şöyle bakın, buraya bir tane ben yapay şey çizdim. Çanak formasyonu oluşturabilir miyiz acaba diye bir tane siyah çanak oluşturdum arkadaşlar. Bu çanağı dün terk etmişti. Geri çekildi çanağın altına. Buralardan tekrar geri yukarı döneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şu aşağı baktığımda yeşil kanalın içerisinde adeta böyle çukur bir çanak hareketi var gibi. Eğer bu hareketi bozmadan buralardan yeniden yukarıya hareket alırsa arkadaşlar şu siyah çanak çizgisinin sarmal şekilde yukarı doğru takip etmiş olacak. Yani takip edebilir. Bunu gün gün göreceğiz arkadaşlar. Yarın önüm Cuma Borsa İstanbul'da. Bugün dünkü videoda Borsa İstanbul'un yatayda genelde çarşamba günleri yatayda kafası karışık gittiğini söylemiştim arkadaşlar. Bu değişmiyor. Yani genelde çarşamba günleri böyle pozitif güzel bir haber akışı şu bu falan gelmezse çarşamba günleri genelde böyle 3 aşağı 5 yukarı çok fazla değişmeden yatayda hafif aşağı veya yatayda hafif yukarı hareketler alıyor arkadaşlar. Dün bunu söylemiştik. Bugün Borsa İstanbul aynen o şekilde hareket etti. Şimdi birçok kağıt tavan çekerken ya da aşırı pozitif giderken Kale Seramik dediğim gibi arkadaşlar tahtacı şirket isterse bunu yeniden 140 liraya vurdurabilir yani böyle. Ama dediğim gibi aşağıda insanların sabrını zorlayıp hala kağıtlarını toplamaya devam ediyor ki satan insanlardan küçük küçük ben de alıyorum, görüyorsunuz 20 tane, dün 30 tane almıştım, bugün 20 tane aldı, ekleme yaptım. Yani 76'nın altı yani 75 ile 70 arası benim için alım fırsatı arkadaşlar. Ekleme yapıyorum sürekli çünkü yarın bir gün şu kanalın dışına çıkıp yukarı doğru basıp gittiğinde bir daha aşağılardan alma fırsatı bulamayabiliriz, öyle söyleyeyim.
Şimdi ya bir de Borsa İstanbul'un şeyine bakalım. Grafiğine bakalım. Yani çok bunlar yeni tahtalar arkadaşlar. Yeni tahtaların hiçbiri yok ki aşağıda kalsın. Doymuş tahtalardan gidip lot alıp da orada beklemektense olan paramı buraya vurup burada beklemeyi tercih ederim. Yani yukarı sürmesini beklemeyi tercih ederim. Kale Seramik'in, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle Borsa İstanbul'un şeyine baktığımızda arkadaşlar aşağıda 7400'e inmedi. Biliyorsunuz geçen günkü Powell'ın konuşmasından sonra, Amerika'nın enflasyon açıklamasından sonra pozitif bir zıplama yaparak yukarı arkadaşlar aşağıda 7400'e gitmedi. Yukarıda 7680'e doğru hareket etti. Bu bizim için biraz pozitifti açıkçası. Çünkü yukarıda 8138'e hedef almak için bizim 7680'in üzerine atmamız lazımdı. Ama oraya kadar geldi, orada durdu. Ve videoda, dünkü videoda da yarın kafası karışık olur. Genelde çarşamba günleri öyle oluyor arkadaşlar demiştim. Bugün gerçekten aşağı yukarı aşağı yukarı böyle ilmek ilmek 7680'i işledi üzerinde adeta. Şimdi yarın biz grafik hareketlerine baktığımda yarın yukarı sürme ihtimali var. İnşallah Kale Seramik de bundan nemalanır. Şöyle söyleyeyim, Kale Seramik niyeyse Borsa İstanbul'da bugünlerde çok şey yapmıyor. Yani kağıtların çoğu yukarı giderken Kale Seramik ters hareket ediyor. Bu da dediğim gibi tahtacının sabrı tükenen kağıtları toplama çabası olarak görüyorum arkadaşlar ben. Bakalım yarın nasıl bir gün bizi bekleyecek ama dediğim gibi yani sabredenler sonunda kazanacaktır. Sabrı olmayan arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir ayda 2 ayda para kazanırım ben buradan. 2 ayda Kale Seramik 500 liraya gitsin, parayı alayım cebe atayım, öyle bir şey yok. Yani bu iş sabır işi abi. Sabreden kazanır. Sabredemeyen parasını burada bırakır gider. Show TV'nin haberlerini size şeyini izletmiştim. Z kuşağı parasını borsaya kaptırdı. Yaşlı kurtlar kazandı diyor. Niye? Çünkü yaşlı kurtlar sabırlı abi. Adam sabırla bekliyor da böyle. Yani genç adam 2 ayda ben zengin olayım, gideyim son model araba alayım. <laughs> Hayırlı işler. Yok öyle bir dünya yok. Çok zor yani, tamam mı? Şimdi arkadaşlar sabredeceğiz, bekleyeceğiz. Perşembe ve Cuma günü Borsa İstanbul'un bir miktar yukarı doğru hareket alması gerekiyor. Bunu bekliyorum ben. Hareket alabileceğini bekliyorum. Grafiklere baktığım zaman çok biliyorsunuz kafayı takmış durumdayım. Biz de bir miktar yukarı hareket almayı deneyeceğiz. Yani Tahtacının da biraz şeyine kalmış yani aslında tahtacı şirketlerinde biraz insafına kalmış diyeyim. Bakalım yarın bir miktar yukarı süreceğini düşünüyorum Borsa İstanbul'un. İnşallah Kale Seramik'te bu sefer Borsa İstanbul'la ahenkli hareket eder. 2 gündür Borsa İstanbul'a aykırı hareket ediyor. Yani şöyle şeylere baktığımda geneli yeşil, görüyor musunuz? Tek tük bir iki tane şirket var zararda görünen. Maalesef onlardan biri de Kale Seramik. <laughs> Sabırlı olmak gerekiyor. Dediğim gibi buraları ben alım fırsatı olarak değerlendiriyorum. Ve ekliyorum arkadaşlar, buralar güzel şeyler gidecek yani. Bu kağıt buradan bugün bir basacak yukarı, çok hızlı yükselecek bak. Bir gün buralardan çok hızlı yükselecek, arkasından bakıp kalacağız yani, öyle söyleyeyim. Evet, beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.